Selamlar dostlarım. Bugün burada size Zayden 2'yi tanıtıyorum. Zayden 2 55-120 orta emek ama farkı şu, diğer 55-120'lerden bayağı bir farklı. Zaten şu anda görüyorsunuz arkada keçi meçi var. Zaten bu Metin 2'den bayağı bir farklı. Server 13 Şubat'ta saat 21.00'da açılıyor. Şu anda indirme linkleriyle kayıtlar aktif. İsterseniz hemen başlangıça geçelim. Başlangıçta bizi görüyorsunuz, yani çok değişik şekilde karşılıyor. Böyle silahımız, zırhımız falan var. İstemleri görüyorsunuz zaten, görünüşleri falan değişik. Her şeyimiz efsunlu şekilde geliyor. Böyle mor potuna kadar her şeyimiz değişik bu serverda. Şöyle hemen şunları bir basalım. Ondan sonra kostüm sandığı diyor. Neymiş? Bu nesne 55. seviyeden sonra kullanamazsın.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzın.
Evet, 55 seviyeye gene düştük. Şimdi kostüm sandığına sağ tıklıyorum. Savaşçıyı seçiyorum. Kılıcı seçiyorum. Tamam. Şimdi 15 canavar veriyor. 15 metin 50 de STR veriyormuş. Hemen takalım. Ondan sonra başlangıç sandığımız var burada. Erkek karakter. Başlangıç temel nesneler. O bayağı şey verdi.
Akıyor bu akşam.
Burada bir tane kaskımız var. Bir tane burada başlığımız var. 1K EP veriyor. 20 canavar, 20 de metin veriyor. Takalım hemen. Burada başlangıç imparator giysisi var. 1K EP, 20 canavar, 20 de metin veriyor. Takalım.
Kanat ver.
Üf.
Ananı sik.
Fena oldu. Vallahi fena oldu. Ejderha dişimiz var burada. Ne veriyormuş? 2K EP, 20 canavar, 10 da metin takalım. Ondan sonra siyah köpek mührü. 20 canavar, 75 STR, 20 de metin veriyormuş. Bu ne? Oha, bu ne? Oha, bu ne lan? Ana. <laughs> Oha. Vallahi ben de şu an ilk defa görüyorum yani, sizlerle beraber ben de yeni görüyorum. Başka ne varmış? Mutluluk yüzüğü varmış. XP veriyor, metin veriyor, canavar veriyor. Tak. Ondan sonra kutsal koruyucu mührü. Bu neymiş? 1K EP, 15 canavar, 20 de metin veriyormuş. Bu ne veriyor? Bu ne veriyor? Aynı mı bunlar? Yo. Ha, bu pet. Pardon. <laughs> 1K EP, 15 canavar, 20 metin. Tamam. Başka silah yüzüğü 60 ortalama diyor. Allah Allah. He bak, 60 ortalamalı silah size hazır veriyor. Hem de delici, kritik, güçlü. Tamam, güzel. Başlangıçta kostüm alırken palayı seçebilirsiniz. Ben kılıcı seçtim ama görüyorsunuz kılıç da bu şekilde, pala da bu şekilde. Şöyle yapalım. Şunu çıkart. Şunu tak. Şöyle tamam. Başka ne veriyor? Burada bize bir tane yeşim ejderha kanadı veriyor. Kişiye özelmiş. Takalım. Oy, kombine fena oldu. Güzel olmuş. Başlangıç elementi farm artı 200. Başlangıç elementi dönüşümü yoktur. Geliştirme sağlanamaz. 10 metin, 10 ortalama zararı, 10 da canavarlara karşı güç. Hemen bakalım bu neymiş? Ha, bu takılıyor. Bu yanında hiçbir şey göstermiyor galiba. Bu ne ya? Aa, değişik. Serverda bayağı değişik şeyler var. Bu iksir karakterine savunma bonusu kazandıracaktır. Tamam. Bunda bir değişiklik yok. Bu güzel. Otomatik av sistemi de var. Güzel. Ondan sonra ben şöyle size ufaktan bir şuralara gezdirmek istiyorum. Burada görüyorsunuz ayı mayı var zaten. Oyuna başladığınız zaman buradan başlıyorsunuz. Böyle görüyorsunuz zaten şu anda mavi bir bu şekilde. Ya oyunda bayağı değişiklik var yani. Hiçbir Metin 2 ile falan alakası yok. Yani çok farklılık var. Görüyorsunuz. Oyunda perma kostümler falan da var. Yani bayağı uğraşılmış serverla. Şöyle ben size hemen NPC'leri tanıtmak istiyorum. Görüyorsunuz zırh satıcısı bu şekilde yani. <laughs> Değişik, tuhaf. Tıklıyoruz, görüyorsunuz. Burada iç itemler falan var. Ama size hepsi efsun halde geliyor zaten.
Silah satıcısını görüyorsunuz. Burada bir değişiklik olarak ne var? Mesela efsunları değişik bunun. Görüyorsunuz. Mesela vay, bunlar bu yani zaten şu an başlangıç itemleri en iyi itemler şu anda. Hiç değişiklik yapmanıza gerek yok. Simyacıda falan bir şey yok. Simyacıda bir şey yok. Simyacı aynı. Paskalya tavşanı da aynı diye biliyorum. Bakalım. Aynen aynı bu da. Zaten burası da aynı. Epic Sura'ya bakalım. Epic Sura'da o değişiklik var. Burada bayağı sağlam bir şeyler istiyor. Tılsım falan bayağı istiyor. He, bakın şimdi şu da güzelmiş. Metingaya'yı Bozkaya'ya çevirebiliyormuşum. Bozkaya'yı da Metingaya'ya çevirebiliyormuşum. Bu da güzel bir özellik. Ejder derisi ayakkabısı. Oo, güzel dönüşümler falan güzel, hoşuma gitti. Bol dönüşümlü server, hem de hasarınızı da bayağı arttırır. Yani bol bol vurmayı sevenler kesinlikle buraya gelebilir. Eşya tüccarına bakalım. Burada bir fazla değişiklik yok. Yıldırım tüccarında da bir değişiklik yok. Kavuço'ya bakalım. Kavuço'ya geliyoruz. Burada bir değişiklik var mı? Görünüşleri değişik. Aynen, görünüşleri değişik biraz. Sonra demirciye tıklıyoruz. Bakıyoruz. He, burada bileklik falan var. Değişmiş bunlar da. Başka var mı? Aynen. Aynen. Sadece görüntüler falan değişmiş. Az da oynama yapılmış. Güzel olmuş yani, farklılık yapmışlar açıkçası. Von Bar Young tüccarı diyor. Bu neymiş? Von'la Young çevir 5M. Burası da bu şekilde. Biyolog yardımcısı aynı gene görüyorsunuz. Bu ne abi? İsmini okuyamadığım şey var burada. Buradan işte iksirinizi alabilirsiniz. Satıcıya bakıyoruz. Satıcıda fazla bir değişiklik yok. Bozkaya ile Metin Kaya'da da fazla bir değişiklik yok. Görüyorsunuz bu şekilde. Asıl değişiklik köyde ve metinlerde, bosslarda falan değişiklik oluyor. Şöyle ben size hemen yan paneli tanıtmak istiyorum. Burada ticaret aynası var. Buradan ticaret camına tıklayabilirsiniz veya bir silahın yani ortalama fiyatını da öğrenebilirsiniz. Burada görüyorsunuz. Ondan sonra zindan bilgisi diyor. Buradan zindanlara tek tek şeklinde gidebilirsiniz ve tek kat. Zodiac katı hariç bütün katlar tek kat. Haberiniz olsun. Sonra başka bakabileceğimiz bir şey var mı? Lonca sıralaması diyor. Burası da bu şekilde. Efsun botu normal, yeşil, eski, yeni tarzında gene. Uzaktan market sistemi de mevcut. Hemen şöyle simyacıya bakalım. Simyacı bu şekilde ve market perma kostümlere gelirsek eğer şurada görüyorsunuz eğitim rehberi var. Usta var. Bu ne? Jegal diye bir şey var burada. Ondan sonra Hand Up var. Wonderin var. Burada baya değişik şeyler var. Ve üstünde şöyle animasyonlar falan da var. Eğitim rehberine tıklayalım. Perma Market diyor. Görüyorsunuz burada VS'lik perma bilet, perma silah kostümleriniz falan var. Ondan sonra ustaya tıklayalım. Usta da galiba canavarlıydı. Aynen. 10.000 adet verdiğiniz zaman size 50 canavar, 50 patron, 50 de metinli bir tane kostüm veriyor. Buradaki kostümler görüyorsunuz bakın. Artı 0 yazıyor. Artı 10'a kadar yükseliyor bunlar. Böyle altta binek falan var. Ondan sonra hemen yan tarafına geliyoruz. Perma Market diyor. Burada da farklı şekilde kostümler var. Bunda da ne diyormuş? 1500 adet Core Draconis efsanesi karşılığında bunu alabilirsin diyor. Perma Market'in ikinci sayfasında ise bu şekilde görüyorsunuz kostümleri. Handup'a gelelim hemen. Bakıyoruz Cevher Marketi diyor. Bunlar da bu şekilde. Fazla bir değişiklik var açıkçası oyunda. Perma silahçıya geldik. Bakıyoruz. Bunlar da bu şekildeymiş. Ondan sonra Perma Market silah 2'ye geliyoruz.
Bakıyorum burası da bu şekilde. Lal simyacısına gelince de burada perma cevherler bulunuyor, görüyorsunuz. %100 zaten geçiyor, yanma ihtimali yok. Oyunda bayağı değişiklik var yani, görüyorsunuz. Oyunda şöyle bir kostüm yapmışlar. Bayağı da hoş duruyor bence. Yani bence bayağı hoş duruyor. İsterseniz bir başlangıç hasarımıza bakalım ne kadar vuruyoruz. Skill'lerimiz bize G1 olarak geliyor. Burası bir değişik yani açıkçası. Şu anda doyumdayım. Burada ne diyor? Hile kullanmayınız. Sistem algılıyor diyor. Hemen içeriğini göstereyim size. Bu şekilde bayağı bir değişiklik var. Şöyle havamızı yakalım. Öfkemize basalım. Bakalım vuruyorum. Kaç? Abi dur. 26K 27K'yı gördüm. Hemen şöyle 63 yazıyorum. Tek tek tabii topluyor, çok güzel. Tamam. Şunlardan level XP veriyormuş size şunlar. Bir dakika nerede? Heh, bunlar. Görüyorsunuz. 55 levelden 80 levele kadar bunlarla XP şişesi kasıyorsunuz bunlarla. Seeder 2'nin mantığı. Bunları biriktiriyorsunuz 80 levele kadar. Ondan sonra 80 olup kızıla gidebilirsiniz. Metin kesmek valla bir zevk veriyor adama ya. Böyle hemen kesiyorsun. Metinden yana da sorun yaşamazsınız zaten. 4CH olarak açılacak. Metinden yana kesinlikle ama kesinlikle sıkıntı yaşamazsınız. Ben hemen size sandıkları tanıtmak istiyorum. Sandıklarda fazla bir değişiklik yok aslında. Bir app kuponu falan eklemişler yani gördüğüm kadarıyla tabi. Biletler falan var. Bu sandığımız bu şekilde. Bu sandığın ismi neymiş? Karaork Reisi sandığı. Kahramanlık madalyonu falan var görüyorsunuz. Ondan sonra mavi ejder sandığında da bir değişiklik yok. Gene aynı. Lucifer sandığı da aynı. Orman Kraliçesi sandığına geliyoruz. Hemen bakıyorum şöyle ileri sayfaya geliyorum. Görüyorsunuz 100 app kuponu diyor. Yani farklı farklı çarlardan yaparak app kasabilirsiniz rahatça. Razador sandığında bile app kuponu mevcut yani. Rahatça app kasabilirsiniz oyunda. Bunun yani oranı belki de düşüktür. Nemere sandığına hemen bakıyoruz. Bu da aynı şekilde app kuponu burada da var. Ondan sonra şunu aşağı alıyorum. Jotun'a bakıyorum. Jotun'da neler varmış? App kuponu burada var mı, ben mi göremedim? Jotun sandığında şu anda app kuponu yok. Fakat app kuponu buraya da eklenecek galiba. Örümcek Baronesi sandığına bakıyoruz. Burada çöl kostümlerimiz var. 10 canavar veriyor. 2K HP veriyor. Sandıkları fazla böyle detaylı anlatmak istemiyorum. Sıkılıyorsunuzdur zaten. Hydra sandığında ise gene app kuponu falan mevcut. Görüyorsunuz burası da bu şekilde. Şeytan Kurt sandığına geliyorum. Bu da aynı şekilde fazla bir değişiklik yok. App kuponu var. Kristal Ejderha'ya geliyorum. Bu da aynı şekilde. Burada bir kostümleri görüyorsunuz. Bunda bile app kuponu var yani. Ruh Ejderi sandığına geliyorum. Burada da gene aynı şekilde. Bütün sandıklarda nereden baksanız yani app kuponu mevcut. Hemen şu altın gelişim sandığı falan. Bunları zaten biz kendimiz daha demin metin keserek düşürdük.
Bunlara da bakalım isterseniz bir. Sandıkta ufak bir hata olmuş. Hata da denmez aslında, unutulmuş. Burada şimşek bıçağı falan var. Bunlar zaten kaldırılacak. Bu sandık da bu şekilde. Ondan sonra altın yükseltme sandığına geliyoruz. Burada zaten artı basma eşyaları mevcut. Arındırma sandığında ise zen fasulyesi ve benzeri şeyler bulunmakta. Zaten bitki torbasında biliyorsunuz normal. Server yaparken GM'ler uzun ömürlü olmasını isteyerek yapmış. Zaten perma biletleri falan onlar zaten serverın süresini uzatacak. TL Asya Ever'dan selamlar. O da video boyunca bana yardımcı oldu. Teşekkür ederim ona buradan. Zayden2 sunucusuna hepinizi bekliyorum. Gelmek isterseniz kesinlikle de tavsiye ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz video like atmayı unutmayın. Server hakkında yorumlarınızı da merak ediyorum. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.